Bahsediyorsun.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mete. Bugün sizlerle Survival Games oynuyoruz. Survival Games'in ilk bölümündeyiz. Bana destek olmak için aşağıdan videoyu beğenip yorum atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hemen ortaya gideceğim. Ondan sonra da arkama doğru gideceğim beyler. Bugünkü konumda kanal tanıtımı olacak. Kendim ve kanal tanıtacağım biraz sizlere. Abi kılıcı alamadım diyecektim, aldım, tamamdır. Çok güzel. Hemen şöyle, aha. Abi şuradaki TNT'yi alırsanız vallahi öldürürüm. Öldürürüm dedim ben size. Tamamdır. Lan ne vuruyorsun lan? Target atmayacağım. Ay, tamamdır. Hemen şu envanter düzeni yapalım abi biraz. Hemen otoparka gideceğim. Bu ne? 3 tane demir zırh. Otoparka doğru gideceğim beyler. Hemen şuraya bir bakalım. Şunu da alalım. Yayı almayı unuttum. Hemen şu yayı da alalım. Tamamdır. Veya da otoparka birileri girsin, arkadan öldürürüz. İlk önce şuraya gitmek istiyorum. Hemen şuraya da bakalım. Ondan sonra da konuma başlayacağım. Arkamızdan biri geliyor mu bir bakalım da. Evet. O diamond çıktı abi, mükemmel. Mükemmel. Durumumuz süper. Tamamdır beyler. Durumumuz süper. Yani gayet güzel durumumuz. Otoparka gidelim. Evet. Kimse gelmiyor herhalde otoparka da. Otoparka da kimse girmemiş herhalde. Bakalım. Yok, kimse gelmemiş. Evet, şuralarda biz bir toplayalım. Hemen. Oo, bir daha diamond çıktı. Beyler, bu double chest'leri niye ben iki defa açıyorum? Çünkü burada Minecraft'ta iki taraflı açılıyor. Ondan yani. Merak etmeyin diye söyledim. Yani ondan iki kere açıyorum. İki taraflı gözüküyor chestler. Hemen şu yukarı çıkıp elmas kılıcımızla yapalım. Ondan sonra da adamları kesmeye başlayalım. Evet. Hadi bakalım.
Hop. Ve de elmas kılıcımızı da yaptık. Durumumuz gayet güzel. Yani gayet değil de mükemmel yani. Çok güzel durumumuz. 13 kişi gelmiş. İleride challenge videolarda challenge'lar da yapacağım. Challenge dediğim yani One Chest Challenge, sonra da Naked Challenge gibi değişik challenge'lar yapacağım. Biraz geliştikten sonra dediğim biraz YouTube'da geliştikten sonra, yani oyunda değil. Ortada ikili team var. Kesersek çok güzel olur abi. Ok yemeyelim. Kaçalım abi. Şöyle bir o deri setli olan geliyor abi. Kaçacaktır umduğum gibi. Rekt yedi abi. Abi rekt yedi. Abi bir tane vuralım hadi. Hadi abi bir tane vuralım. Abi ne okluyorsun lan oradan? Abi bu adam beni keserse üzülürüm. Gerçekten adamlar ortaya aldı. Biri okladı, biri de daldı. Güzel taktik yaptılar ama GG beyler, tamamdır. İkili team'i kestik. Tamamdır. Abi adam geliyor ya. Abi bir rahat ver arkadaşım, bir rahat ver ya. Clean up'a gelme ya. Senden clean up yemeyeceğim arkadaş. Kaçacağım. Abi ok atma. Ay kaç tane team var? Aslında Team SC'ye girdik. Doğru team olması da. Neyse. Solo SC'de de 12 kişiyle başlıyor. Çok kolay olmasın diye buraya girdim. Canımız bir rejenlensin abi şöyle. Teamler de bize çok zorluk çıkartacak ama. Neyse, bir şeyler yapacağız artık. Yapacak bir şey yok. Hemen envanterimizi de boşaltalım beyler. Bize ok çok lazım olacak. Ok yapacak malzememiz de az. 8 tane falan ok yapabiliriz anca.
Abi bir sürü team var odada ya. Nedir bu teamlerden çektiğimiz? Hemen ok yapacağım. Evet. Ditmeçe kalmazsak teamlerle çok güzel olur. Çünkü ditmeç arenası küçük. Biz onları kesemeyiz. Bu arenada. Şuna bak abi, nereye kaçayım ben burada? 6 tane ok yapabildik. 8 diyordum ama. Bakalım. Şuraya doğru gitti herhalde o teamler. Onları da kesmeye bir gidelim. Ay. Adamlar nereye gitti ya? Allah Allah. Kılıç yapacağım diye herhalde. Abi o adam ortaya gelip kılıç yaparken ben onu arkalarsam diyecektim, adam geliyor. Niye korkuyorum ki lan? Durumum daha iyi. At at ok at. Okun bitsin de ondan sonra da ben seni bir keseyim. Ne oldu? Niye kaçıyorsun abi? Kaçmakla hata yapıyorsun biliyor musun? Çünkü ben seni o kadar vurdum. Katniss satabilirim yani. Adam da yakmaya çalışıyor böyle. Ama bilmiyor ki yakamayacak. Bir de yakıyormuş abi. Fake mi attın şimdi? Ben de vurdum. Fake attım sana. <laughs> Kaçma abi ya. Ben senin peşini bırakacağım mı sanıyorsun? Sıkıştım beyler. Sıkıştı beyler, GG. Tamamdır GG. Bu adamı da güzel bir şekilde kestik beyler. Tamamdır. Şurada ben adam ismi mi gördüm? Yok. Adam ismi değil herhalde. Hemen bunları şöyle bir düzenleyelim. Oltayı da şöyle bir yapalım. Tamamdır. Güzel. Bakalım bir. Adamlar takım. Yani herkes takım neredeyse abi. Bu nedir ya? Bir tek bak 5 kişinin ikisi bir takım, ikisi bir takım. Biz tekiz yani. Timlerle baş başayız yani. Biz bu abi bu tim değilmiş, tamamdır. Tim değilsen süper abi. Timin yok değil mi abi?
Abi oha. Oha diyorum. Benim mi canım azdı yoksa o mu bana bu kadar vurdu? Nasıl oluyor ya? Neyse kaçacağım. Arkadaşlar biraz hastayım bu arada. Ama ben konumu anlatmadım beyler, durun. Şimdi hemen birazcık konumdan bahsedeyim. Ah, deathmatch'e kalıyoruz, bittik abi. Neyse konumdan hemen bahsedeyim. Beyler bu kanal Minecraft üzerine kurulmuş bu kanal. Minecraft videoları gelecek çoğunlukla. İleride belki içeriklerimi değiştirebilirim ama şu anlık Minecraft. Ben de 13 yaşındayım. Bu sene 8'e geçtim. Şu anki hedefim YouTube'da 50 abone, 50-100 abone falan olursam çok mutlu olurum yani. 50-100 abone falan olmak istiyorum şu anda. Deathmatch'te başlıyor. Konum bu kadardı yani, kısa bir konuydu zaten. Deathmatch başlıyor, bir kalmamız eksik. Oo, 3 kişi. Ben bunlarla kalmadım inşallah Deathmatch'e. Abi team misiniz ya? Abi team değilsiniz inşallah. Ne olur bak, küçücük deathmatch haritası var. Durumları da güzel bence. Abi. Abi yapmayın. Abi tamamdır. Team Duygu. Abi beyler. Aha beyler GG tamamdır. Bu Duygu clean up atacak. Ben bu Duygu'yu öldüreceğim. Ha Duygu sen bir kaçma ya. Tamamdır beyler. Çünkü o Duygu onunla team olup beni kesebilirdi. Güzel okladık beyler. Tamamdır beyler, GG. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenip aşağıdan yorum atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.